Kesilmiyor ya bu.
Bir daha. Bırak şimdi. Aç onu aç. Makası aç. Aç aç makası aç.
Nasıl açacağım?
Heh, aynen. Tamam al şimdi bunu.
Hı.
Yapıştır duvara. Hayır, duvarımız bu ya.
Hı.
<laughs> Ay, duvarımı devirdin sen. Hı. Gayet güzel. Şimdi Mercan Usta. Burada tam olarak ne yaptığımızı bize anlatır mısın?
Bu duvara bir şeyler yapıştırdık.
Neyle?
Çift taraflı bantla. Biri ezilebilir bant, biri ezilemeyen bant.
Çok güzelmiş bu çalışma. Peki demin şuna ne yapmıştık onu anlatır mısın?
Dur o alet. O alet nerede? Ha. Böyle şey yaptık. Böyle mesela bu böyle, dur açamadım ki. Şu nasıl açılıyor ya? Bir açılır mısın? Mesela buna böyle yapmıştık.
Açmışsın, az kalmış.
Sonra bunu böyle çıkarmıştık. Sonra böyle yapmıştık. Böyle.
Bunu demin açmışsın, az kalmış. Tam aç istersen. Öbür taraf.
Bu ara su kaçırıyordu.
Hı hı.
Sonra böyle bunu sardık.
Hı hı.
Böyle şöyle şöyle sardık.
Hı hı.
Sonra böyle koparmıştık. Bunu da sonra böyle bu kapağını da böyle takıp böyle
İyice sıkıştırmıştık değil mi? Sonra ne olmuştu? Bunu neden yapmıştık?
su kaçırıyor diye musluk.
Buraya söyler misin? <laughs>
Su kaçırıyor diye musluk.
Süper. Teşekkür ederim.
Rica ederim.